Mutlu olursun bekarsan. Bunu unutma. Evet. Şimdi Oğlak Burcu için bakalım melekler ne diyor? Melek kartlarıma soruyorum. Oğlak Burcu, Oğlak Burcu. Parasal yönden de yeni paralar, yeni şeyler, imkanlar çıkmış karşına. Bunları hiçbirini kaçırma dediğim gibi. Evet. Oğlak Burcu sağlığın da gayet yerinde. Melekler ne diyor bakalım? Yeni bir dünya diyor. Şuna bakacağım. Güç sende. Harika. Yani kararlar, yeni kararlar, yeni insanlar, yeni yeni oluşumlar olursa güç sende, harikalar yaratabilirsin hayatında. Yeni iş bile olabilir. Evet, bakalım Oğlak Burcu Tarotçu Meltem kartı ne diyor? Dilek tut, şimdi tam zamanı, dileğin oldu. Tutulma da varken dilek tutarsan çok güzel dileğin gerçekleşecekmiş. Giden sevgilin geri gelecek mi diye bakıyoruz. Bakalım. Evet. Bekar birisi var hayatında. Giden sevgilin geri gelmez. Hayatına başka birini almış. Giden sevgilin ağladı, gözyaşı döktüğün birisi varsa sana geri dönmez. Hayatında başka biri var çünkü. Dikkat et buna. Seni kandırıyor da olabilir yani. Evet, Oğlak Burcu'na baktık. Sırada ne var? Kova burçları için bakalım Tarotçu Meltem ne diyor? Kova burcu, Kova burcu, Kova burcu. Kova burcu, Kova burcu, Kova burcu. Evet, Kova burcu. Bakalım. 1 kova, 2 kova, 3 kova, 4 kova, 5 kova, 6 kova, 7 kova, 8 kova, 9 kova ve 10 kova burcu. Bakalım kova burcu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arabayla seyahatler, yolculuklar çıkmış. Şeytan çıkmış. Dikkat etmen gerekiyor. Aldatılmamaya dikkat et. Kandırılmamaya, dolandırılmamaya dikkat et. Bu kart çıkınca ben bunu söylerim çünkü. Yani aldatıyor seni karşıdaki insan. Ama aşıksın aynı zamanda. Aşkına yenileceksin. Aşkınla buluşacaksın. Bunu söyleyebilirim Kova burcu. Neyse bu aşkın zararlı da olsa, kötü de olsa sen onunla bir aradasın. Bunu söyleyebilirim. Sana zararım var parasal yönden. Olsun diyeceksin. Zarar da olsa, yarar da olsa, ne olursa olsun ben onunla olayım da yeter diyeceksin. Onunla bir aradasın. Gayet mutlusun. Onunla birlikte olduğun için enerjin yüksek. Sakatlıklar olabilir. Nasıl sakatlıklar olabilir? İşte arabayla giderken arabanın bozulması, yolculuklarda biletlerin aksaması, bir takım şeyler, yolculuklarla ilgili sakatlıklar olabilir. Paranı dikkatli harca, har vur parmağı savurma diyor kartlar. Düşmanların var, kıskanılıyorsun. Ya ama bu ilişkin kıskanılıyor. Aşk hayatın kıskanılıyor. Anlatma, söyleme, ifade etme, gizli yaşa. Mutluluğunu çekemeyenler var. Çok üzülmüşsün hatta bu mutluluğun bozuldu diye. Tekrar kavuşacaksın bu mutluluğuna, bunu söyleyebilirim.
Şeytan seninle. Yani aldatılıyorsun, dolandırılıyorsun, kandırılıyorsun. En yakın arkadaşın bile bunu yapıyor olabilir. Hani sana böyle iyilik yapıyormuş gibi gösterip kötülük yapıyor olabilir. Dikkat etmen gerekiyor. Uyanık olacağın bir zamandasın. Uyanık ol diyor sana kartlar. Oturduğun yerden paraya sahip olacaksın. Bir yerlerden para yağacak. Oradan gelecek, buradan gelecek. Ondan gelecek, bundan gelecek. Paralar, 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 paralar. Evet, 300, 500, 1000, 2000 derken paraları kavuşacaksın ve bu seni çok mutlu edecek. Küçük küçük paralar ama büyük paralar yol açacak. Bunu söyleyebilirim. Gayet iyi. Dileğin gerçekleşecek bir dileğin varsa, tuttuğun bir şeyin gerçekleşecek bir dilek tutuyorsun, bir şey yapıyorsun, onun için dua ediyorsun, olacak. Aşk hayatın gayet yerinde. Evliysen de güzel olacak aşk hayatın. Evliysen aşkın cebelleşecek. Yani böyle artacak. Aşkın cebelleşecek ne? Aşkın böyle artacak seviyesi. Eğer bekarsan hatta evlilik teklifleri olabilir. Yani çok güzel, enerjisi yüksek aşk hayatı çıkmış Kova burcu sizin için. Ama şeytana dikkat et. Aldatılabilirsin. O insan seni yine aldatacak. Olsun, boş ver, yaşa gitsin ya. Ne yapacaksın? Bir şey olmaz. Yine kandıracak. Yine parasal yönden kandıracak. Yine yalanlar söyleyecek. Ama sen umursamazsan mutlu olursun. Enerji yükselir. Zaten parayı da kavuşuyorsun. Geliyor para, merak etme. Bir yerlerden şans oyunu bir şey. Sana paralar yağacak bir yerden. Diyorum ya 300-500 falan derken paralara sahip olacaksın. Sakatlıklar var, dikkat et. Hastalanmamaya dikkat et. Üzülme. Üzüldüğün şeyleri düzeltmeye çalış hayatında. Ya gittiği yere kadar gitsin, boş ver. <laughs> Ya kötü biri mi? Olsun, sen ona aşıksın yani, senin o dünyan. Senin o dünyan olduğu için sen onunla mutlu olduktan sonra gerisi boş. Mutluysan yaşa abi. Kimse karışamaz sana. Kimse seni tehdit edemez. Kimse seni zorla şey yapamaz, asamaz, kesemez. Mutluyum abi diyeceksin. Mutluyum, size ne? Sizi ilgilendirmez. Ben onunla mutluyum. Bitti. Geçmiş olan. Yani bunu dediğiniz zaman mutlu olacaksınız ve enerjiniz yüksek olacak. Yoksa yerlerdesiniz, perişansınız, millet de size gülüyor. Bunu söyleyeyim. Yani düşmanlarınıza onlar da ha ha başardık bak ayırdık gördün mü? Zaten yürümeyeceği belliydi bu ilişkinin. Ya da boşanmalar ya da işte ayrılıklar, evliliklerde gülüyorlar arkanızda akrabalarınız falan. Aa bak gördün mü ayırdık falan filan diyorlar. Lütfen bunlara ihtimal vermeyin. Yaşayın aşkı. Aşk çıkmış çünkü. Neyse o aşk, yaşayın gitsin. Düşünmeyin. Arkasını, önünü, yanını, sağını, solunu. Yaşarsan mutlu olacaksın çünkü. Zaten 3 günlük dünya. Yaşa gitsin. Tehlikeli bir ilişki olabilir. Yasak bir ilişki olabilir. O insan seni kandırıyor olabilir ama ben şunu görüyorum. O insan da seni seviyor. Bunu söyleyebilirim Kova burcu. Seni seven bir insanı da kaybetme. İnsanları boş ver. Etrafı boş ver. Ne düşündüklerini boş ver. Çünkü seni seviyor. Ben ona bakarım. İki insanın sevgisine bakarım. Böyleyse, bir bütünse, kenetlenmişse kimse sizi ayırmasın. Kimseye izin vermeyin. Kova burcu. Akıllı ol.
Parasal yönden de dediğim gibi 3-5 paralar gelecek ve para sahibi olacaksın. Zorlandım falan diyenler artık zorlanma bitti. Para, iş seninle. Harika. Evet. Halloldu diyor meleklerde. Bu olayı düzeldi bir ilahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin. Dediğimi yap ya. Melekler de yanında. Her şey yoluna girecek. Yeter ki sen aşkını kaybetme. Aşk çok önemli bir şey. Herkese karşı duyulan bir şey değil çünkü. O yüzden söylüyorum. Sonra yıllar geçer, çok pişman olursun. Ah ben aşıktım da yaşayamadım da öldüm gittim. <laughs> Evet bakalım. Hayatına birini katmış. Giden sevgilin geri dönmez Kova burcu. Hayatında başka insan var. Üçüncü şahıslar var. O yüzden de erkekse de kadın katmış. Kadınsa da erkek katmış. Yani bu nedenle geri dönüşü olmaz sana Kova burcu. Hayatındaki insan ya da o hayatındaki insanı kabul edersen dönebilir sana. Bunu söyleyebilirim. Bakalım Tarotçu Meltem kartı ne diyor Kova burcuna? Müzik dinle, müzik sana iyi gelecek. En az 10 şarkı dinle. Evet, bu ispatlanmış bilimsel bir şey arkadaşlar. En az 10 şarkı dinlediğinizde gün içinde kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Özellikle şarkının şekli de önemli. Pozitif şarkılar dinlediğinizde, hareketli şarkılar dinlediğinizde içinizde bir neşe oluyor. Kendinizi böyle iyi hissediyorsunuz ve diyorsunuz ki pozitif bakıyorum yaşama. Harika, yaşam güzel, hayat güzel diye düşünüyorsunuz. Evet, pozitif 10 şarkı dinleyin günlük. Müziksiz olmaz, müziksiz yaşamayın. Bakalım sırada ne var? Son burcun balık burcu var. Balık burcuna bakalım. Melekler ne diyor? Balık burcu, balık burcu, balık burcu, balık burcu için tarot kartlarımı karıştırdım. Balık burcu. 1 balık, 2 balık, 3 balık, 4 balık, 5 balık, 6 balık, 7 balık, 8 balık, 9 balık ve 10 balık burcu. Yükselen balıklar. Balıklar ne diyorsunuz? Bakalım neler yapıyorsunuz? Bayılacağım sıcaktan. <laughs> Ben nereden bu gömleği giymişim ya? Bu kadar sıcak olacağını düşünmüyordum. Rüzgar durdu, sıcaklaştı. Evet. Kader, kader, kader çarkı döndü döndü dolaştı. Yine seni buldu balık. Yine seni mi buldu bu kader? Zalim kader. Eğlenceli bir ortamdasın. Eğleneceksin. Çok güzel çıkmış. Geceleri çok düşünüyorsun. Bir şeyler çözemiyorsun. Engeller, blokajlar var hayatında. Bunları çözmen gerekiyor. Çözmen gereken sorunlar çıkmış. Düşmanların var. Düşmanlarına dikkat etmen gerekiyor. Arkanda gözün olsun. Sıkıntılı bir süreçte olacaksın. Yani düşmanlarınla bildiğin böyle sana biz şunu demedik mi, bunu demedik mi, şunu yapma demedik mi, bunu yapma demedik mi diye tehdit edilebilirsin. Bir insan seni Zorlayabilir bir şeylerden dolayı. Mücadele etmek zorunda kalabilirsin. Biraz böyle mücadele edeceğin bir dönemdesin. Sıkıntı yaşayacağın bir dönemdesin. Biraz iğneli laflar, patronunla kavga edebilirsin, ağız dalaşı olabilir, eşinle kavga edersin, ailenle tartışabilirsin. Dikkat et lütfen tartışmamaya, sakin olmaya, relax olmaya. Güzel kelimelerle kendini ifade edersen güzel olabilir her şey. Ama tartışırsan, depresyona girersen, kendi kendine yalnızım, mutsuzum, aman benden bir şey olmaz ya da işte ben bunu hak etmedim gibi düşüncelere kendini biraz böyle zorlarsan, böyle isyanlarda olursan, isyani şeyler yaparsan, söylersen kötü olacak yaşamın. Gözyaşı, ağlama, depresyona girme, uykusuzluk, gece uykusuzluğu gibi şeyler bile yaşayabilirsin sıkıntıdan dolayı. Lütfen kendini bu moda sokma bir kere balık burcu. Zaten duygusal bir insansın ya, iyice bir dara geldi bana. Ben hani mutsuzum. Ben artık mutlu olacağım insanı da bulamam. Ben mutsuzluk var bende falan deme. Bir an önce toparlan, kendine gel, ışığını saç. Sen ışıklı bir insansın, ışığını saç, enerjini saç. Ve duygusal yaşamda zorlanmalar var. O insan gitmiş olabilir, başkasıyla olabilir. İşte ya da kaybettiğini düşündüğün şeyler var. Kaybettiğim, ben artık mutlu olamayacağım dediğin şeyler var. Bunlardan bir çık, bu duygulardan bir çık lütfen. Kendini düzelt yani. Sabrediyorsun bir şeyler için. Duygusal yaşamında blokajlar, engellemeler var, sabrediyorsun. Sabrettiğin her neyse başarılı olacaksın. Sabreden, sabrederken gebermiş değil, sabreden, sabrederken gerçekten de amacına ulaşmış. Amacına ulaşacaksın. Kutlamalar var hatta. Amacına ulaşıp kutlamalar yapabilirsin. Estetik olabilirsin. Güzelleşebilirsin. Kendini değiştir. Kendini yenile. Yeni insanlar tanı, yeni çevrelerle görüş. Yeni insanlar sana iyi gelecek. Geçmişinle barış ama. Geçmişindeki herkesi affederek yeni insanlarla bir arada ol. Sabırlı ol. Sabır kartı çıkmış. Sabırlı olursan hayatın güzel olabilir. Para da gelecek sabırlı olursan. Zaten kutlama yapıyorsun. Eğlenceli bir ortamdasın. Sosyal bir ortamdasın. Hani ne kadar mesafelere dikkat ediyoruz. Tabii ki sosyal mesafeler ama eğlenceli ortamlar çıkmış. Bu sana iyi gelecek. Bunu söyleyebilirim. O depresyon modundan kurtaracaksın kendini, şarkılar söyleyeceksin, eğleneceksin. Sevdiğin insanlarla bir aradasın. Her şeyden önemlisi bu, çok güzel. Aile olarak gördüğün insanlarla bir aradasın. Belki ailen değil, arkadaşın, belki işte eşin, dostun. Ama o insanlarla mutlu olacaksın. Bunu söyleyebilirim. O insanlarla bir gezi olabilir. O insanlarla bir tatil olabilir. Böyle fikirler olabilir. Bunlar iyi gelecek sana balık burcu.
Evet. Duygusal yaşamındaki zorluklar da kendinle ilgili. Kendin blokajlar, engeller koyma kimseye. Herkesle konuş, herkesle tanış, insanlarla iletişimde ol. Bu sana iyi gelecek. Bunu söyleyebilirim. Zaten kutlama da çıkmış. Arkadaşlarınla eğlenceli ortamlardasın. Arkadaşların seni bir yere çağırınca git. Hani böyle ben gelmiyorum, param yok, şuyum yok, buyum yok deme. Sana iyi gelecek enerjiler var orada. Bunu unutma. Ha, sağlık mı? Sağlığın dediğim gibi depresyona girersen kötü. Hastalanabilirsin. Sakıncalı şeyler bunlar. Depresyona girme, üzülme. O yüzden diyorum güzel şeyler düşün, güzel şeyleri yaşamına kat. Çünkü birazcık sıkılacağın, üzüleceğin bir ortamda olabilirsin. Dediğim kavga dövüş çıkmış çünkü. Dikkat et. Evet, bakalım ne var? Melekler ne diyor balık burcu için? Güç sende. Gücünü eline al. Gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına da dur de. Harika. Diyor ki güç sende, merak etme diyor. Her şeyi başarabilirsin. Yeter ki korku şüphe yapma. Diyor, emin ol kendinden. Kendimden eminim de. Başaracağım. Evet. Balık burcu için haber var. Eski sevgiliden haber var ama dönüş olmaz. Hemen sana dönmez. Yani küslük, kırgınlık var arada. Hemen dönüş olmaz ama eski sevgiliden haberler gelecek. Bakalım balık burcu için ne diyor? İş yaşamında. Zorluklar var iş yaşamında. Parasal yönden yerlerdesin. Düşmüş yani. Bayağı inişlerdesin. Dikkat etmen gerekiyor. İş yaşamında kararlı ol. Vazgeçme. Vazgeçmezsen bir şey senin olur. Yıllardır mücadele ettiğin bir şey olabilir. Kararlı olmaya devam et. O senin olacaktır. Evet. Balık burcuna da baktık. Ne diyoruz? Ben burada bayıldım. Bu gömleği nereden <laughs> giydim? Arkadaşlar evet, ne diyoruz? Tarotçu Meltem'de kal. Sağlıklı kal. Mutlu kal. Güzel dostluklarla kal. <sighs> Aşkla kal. En önemlisi Rabbimle kal. Hoşça kal.